Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'deki en kötü introlara bakacağız. Yurt dışından da olabilir. Hadi o zaman videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar size bir haberim var. Maalesef ki başka YouTuber'ların videosundan çalmam lazım. Ki bu lütfen kötü bir sayılmasın. Introsunu başka bir ekranı kaydederek yapanların küçük bir CapCut'a göz atması lazım. Sonra ismi neydi lan? İsmi neydi? Paranoid'de bakması lazım. Çünkü başka bir ekranı çekerek intro olmaz.
Evet, az önce gördüğünüz şeydi benim yeni introm. Bundan sonra bu intro ile
Aslında bu sadece bir ekran. Yani ekran değil de küçük bir tane efekt. Bunda intro olursa sadece birkaç saniyeliğine olur. İsmi de birkaç saniyeliğine intro olurdu. Ancak bu intro değil şey olur. Şey olur arkadaşlar. Tabii efekt olur arkadaşlar. Yoksa o intro olsa bile pek başarılı olacağını sanmıyorum.
Ben camışım. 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 Camışız. Camışım.
İşte kötü bir intro izleyip sonra kafanıza alüminyum folyo takmazsanız bu olur. Ya arkadaş bundan yani o kadar şey ürkütücü ve psikoloji bozan bir intro olur ki adam hem gülmekten psikolojisi bozulur hem de korkmaktan yani. Bu nasıl bir intro? Ayrıca dişindeki bakterileri biraz fırçalamasını öğrenirim. Bok gibi. Buna pek bir yorum yapmayacağım yani.
Şimdi beyin hücresini öldüren introlar var. Yani psikoloji bozan. Ama şimdi midem bir garip oldu yani. Şimdi beyin hücrelerini öldürmekle kalmayıp bir de zehirlediler. Yani bu çok saçma.
Bu iş artık
Bu iş biraz çığırından çıktı. Evet, adamdan çaldım. Üzgünüm. Bu iş gerçekten çığırından çıktı. Çünkü artık çocukların yaptığı introlar çok kötü olduğunu herkes biliyor zaten. Dü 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 falan düttürü düttürü öttürüyorlar. Introyu başka bir telefonu çekerek yapıyorlar. Falan filan. Falan filan. Sonra her şey darmadağın oluyor. O yüzden bu intro da çok kötü. Ayrıca biraz mantıksız bir fikir. Şu anda biraz havalı olduğunu düşünüyor olabilir ama tam tersi. Yani kanalın isminin ezilmiş pilates, yani ismini her neyse artık. Onun artık siz ne diyorsanız yani. Kendini havalı sanıyor. Ayrıca sondaki şeyi okursak bence anlarız. Neyse. Ayrıca şu anda <laughs> giriş yapmayacağımı söylemiştim ama neyse. Bir şey olmaz o kadar. İşte yine kötü intro izleyen bir çocuk da beyin yani kafasına alüminyum folyo taksa bence biraz daha işe yarardı.
You ready? It's this guy! It's this guy! Code, I don't know. He's a stupid idiot.
Şimdi çocukların aslında komik olduğunu söylesek biraz ciddi olurdu. Çünkü cidden öyle. Burası ciddi işte. Yani şimdi bir tane çocuğun ne yapmaya çalıştığını anlamak lazım burada. Bu çocuk, bu adam, bu aptalın teki falan demişti İngilizcesini çevirirsek. Sonra dans etti, ne yaptı? Sonra yazının arkasında ben ne yapıyorum dedi. Çocuk hayatı %100 sorguladı yani. Böyle bir intro olsa olsa karanlık bir boşluğun içinde sürüklememiz lazım. Ve kıyamet koptuktan sonra yapması lazım.
Şimdi bu olayın sadece Türkiye'de olduğunu sanıyordum. Ama başka kişilerin de yaptığı içimi rahatlattı. Tam tersi. İçimi kazıdı. Neyse küfür etmeyeceğim. İçimi şey yaptı. İçimi gıdıkladı böyle. Artık Türkiye'de gıcık olduk yani. Bütün dünyayı kaplamasını istemiyoruz. Böyle çocuklar intro yapmayı bilmiyorsa yapmasın.
Ben rahatlıyorum.
Introsunda merak uyandırarak abone kasmaya çalışıyor. Çünkü bu olursa herkes ona abone olacak ve kendi sorusunun cevabını bulacak. Ancak bu boş bir soru. Sizi tuzağa düşürmesine izin vermeyin arkadaşlar. Yani kanalı yapan kişiye telif atmış gibi oldu ama önemli değil yani. Videoyu göreceğini de sanmıyorum. Artık Türkiye'deki çocuklar cidden can sıkmaya başladı. Ben daha demin dediğimi anladınız değil mi? Bak. Şimdi intro bilmiyorlarsa dü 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 falan sesler çıkartıyorlar. Hiç yoktansa başka bir telefonu çekiyorlar. Öyle şey yapıyorlar. Ama bakın bütün çocuklara sesleniyorum. Lütfen intro yapmayı bilmiyorsanız uğraşmayın.
Büyük başarı Intro Master.
Peggy 18.
Bu şimdi eğlenceli bir intro olmuş ve ayrıca itiraf ediyorum. Başka bir kişinin videosunu çekerek video çektiğim anlaşıldı. Herkesten çok özür dilerim. Tamam, şimdi konusunu açıklarsak biraz eğlenceli bir intro olmuş. Yani kişi yapmaya çalışmış, becermiş. Çocuk olmasına rağmen de becermiş. Ama şöyle bir durum var. Neyse boş verin. Videoda üçüncü kez söyleyeceğim. Yani artık çocuk o kadar çok şey izlemiş ki. Evet. Bu videoda her şey mantıksız arkadaşlar. O yüzden tablet iflas.
Bura nere lan? Yanlış yer.
Şimdi burada komik mi yoksa ciddi bir intro yapmaya mı çalıştığını anlamadım. Ama cidden adam kim yaptıysa utanır yani. O derece bir utanç kaynağı.
Uzaklaştırıyoruz. Yalnız baş parmağımızı uzak tutuyoruz çünkü baş parmağımız zarar görebilir. Şu anda hücre yapılarımız, atom yapısı, patatesin atom yapısı değişmek üzere ve bilgisayar ekranından bir daha baktığımız zaman bakın en yüksek değere ulaşan bir dalga boyunda patates kabuğumuz soyulmaya hazır. Şu anda patates kabuğunun eriyerek soyulduğunu göreceksiniz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve böyle bir sonuç alamıyoruz. Lanet gelsin. Alıyoruz elimize. 1 milyoncularda satılıyor. Bir tane hıyar soyacağı soyuyoruz.
Adam bir radyasyon 1.1 yani böyle bir mantık yürütürse tabi bu olur. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Intronu da yapmıyorum. Bu muydu lan?